Olaylar gitgide ilginçleşiyor. Sikeceğim ya öf. Bu odanın konumu, rengi. Hiçbir şey hitap etmiyor bana amına koyayım ya. Şu kanepenin üstünde duran oyuncak ayıcıklar bile. Oturduğum sandalyenin bile artık tadı tuzu kalmadı. Kabak tadı vermeye başladı öyle değil mi? Şu ayıcıklara bak. Küçük bir çocuk gibisin Natasha. Büyü artık. Bence onu aldırış etme. Bak burada mikrodalga fırınım var. Kendine kek yapabilirsin amına koyayım. Sen bornozla mı duruyorsun amına koydum siki. Bir genç kızın odasına böyle mi girilir daldaşak? Yarrağımın dübrü. Bilmiyorum ya. Üf. Odanın rengini mi değiştirsem acaba? Heh, ne yapayım? Çok fazla vaktim de yok biliyorsunuz. İt gibi çalışıyorum. Sabahtan akşama kadar azgın bir hayvan döver gibi çalışıyorum. Boş zamanım yok amına koyayım. Seks yapmaya bile zamanın olmadığını söyleme bana. Pislik seni. <laughs> Var, aynen vakti var. Grup mu yapacağız? Bu çok çılgınca bir şey. Grup yapma fikrine katılmıyorum. Öyleyse amına koyayım, karar verdim. Odayı boyayın yarrağım. Ne? Ha. <laughs> Tamam o zaman, tamam. Sen siktir git, keyfine bak. Bizi baş başa bırak. Döndüğün zaman burada ilginç şeyler yaşanmış olacak. Harika. <laughs> Evet beyler, ne yapıyoruz? Alışveriş yap- <laughs> Tipe bak amına koyayım. Bu ne hal? Kılığını siktiğim. Ne? Bornozla mı gezeceksin ortalıkta? Tecavüzcü Coşkun. Siktir git giyin amına koyayım. Tamam be kanki. Kanki ne sokarım. Daldaşak. Ne tarafa gideceğiz oğlum? Lan şu arabayı düzgün kullan. Kaza yapacak gerizeka. Kes lan sesini yarram. Şurada kel bir zenci var amına koyayım. Merhaba kanki. Şeye, market arıyorsan kardeşim buradan düz gidiyorsun. İleride sapak var. Çevirme var, dikkat et. Nane şekeri attın mı ağzına? Attım amına koyayım. Bira içtiğimi zannediyor. Cepte para götte don, yarramda kıl yok amına koyayım. Şu taraftan amına koyayım. Senin ağzına sıçarım lan ibne. Yavşak herif arkamdan küfür etti piç. Ah. Oo. Kanki yavaş park et lan. Oğlum böbrek taşımı düşürdüm senin yüzünden gerizeka. Siktir lan oradan. Amına kodumunun daşşa. Oh. Gelin bakalım buraya. Ortamıza mı gireceksin? Kes lan sesini dürzü.
Pekala Kürt kaşlı. Ne alıyoruz söyle bakalım. Ne mi alacağız? Siyah renk alacağız kardeş. Ya senin ananı sikerim, bırak şunu ya. Üf. Amına kodum salağa. Kanki doğru düzgün bir renk alalım. Kadının gözü gönlü açılsın amına koyayım. Mavi renge ne dersin? Gözü gönlü açılması isteyen yavşak arkadaşlarınız için diyor. Bırak onu amına koyayım. Daha güzel, daha canlı bir renge ihtiyacımız var. Aha! Vallahi buldum. Senin renk, tişörtün de aynı renk amına koyayım. Turuncu. Aynen aynen. Bence iyi olur. Ne kadar amına koyayım? İndirimdeymiş yarram. Ali, AliExpress'ten getirsek daha ucuza gelir amına koyayım. İki ay beklemek istemiyorsan al bunları sikik. Bir tane daha. Pekala. Boya fırçaları nerede? Arka tarafta kaldı. Ozan. Biraz yavaş yürü amına koyayım. Sikerim lan, ben bu boyayı alıyorum. Bırak lan onu. Mal. Oo. Yavaş aç amına koyayım. Dökeceğim boyayı. Para verildi ona. Sikik. Ah. Bu işler ince işçi, işçilik ister kardeşim. Biliyorsun bu işi Natasha. Nasıl görünüyor? Fena değil. Amına koyayım, yarrağıma sürsem havuç zannedip tavşanlar kemirmeye çalışır ama fena sayılmaz. Aynen, Natasha bunu beğenecektir. Al bakalım al. Amına koyayım, gene işi bana pasladı götelek. A Bitti mi amına koyayım? Kahvemi ver bana. Sağ ol kardeşim. Bu rengi çok beğendim ya. Ben bunu götüme sürebilirim yani. Tavşanlar götünü kemirir amına koyayım. Hey hey, geldi geldi. Hoş geldin. Kapıyı kapa lan, sürpriz olsun. <laughs> Hoş geldin. Ne yapıyorsunuz? Matt, bu ne lan? Tişörtün tişörtün rengi yarrağımın kafası gibi amına koyayım. Çekil şuradan hadi. Aa! Garo odanın rengini beğenmedi. Bir dahaki sefere